Herkese selam. Bugün nasıl Instagram'dan takipçi kasılır onu göstereceğim. Hemen hızlıca başlayalım. Kullanıcı adınızı biyografime bak gibi bir tane ad yapıyorsunuz. Biyografinizde ben ben sizi bir saniye hemen durdurmam lazım. Evet. Ben sizi bu hesaptan takip ediyorum. Lütfen siz de sayfanızın adını yazacaksınız. Sayfasını takip edin. Gayet güzel oluyor. Yani takipçi hilesi takipçi hilesi yapacağınıza bunu yapın ve daha çok gelişirsiniz ve organik olur. Takipçi hilesi yaparsanız bedavaya, yani bedava olanlardan siz başkalarını takip ediyorsunuz ya, onlar en düşük kredi oluyor ve en max en fazla elli takipçi kasabiliyorsunuz. Ve onlar da tabii ki sonradan düşüyor ve bot olduğu için sayfanızın kalitesi düşüyor. Keşfete düşmüyorsunuz. Ondan dolayı bunu yapın. Daha mantıklı olur. Ayrıca G T etiketleri kullanmayın. Max altı etiketleri kullanın. Çünkü neden diye sorarsanız Instagram hashtag, yani beğeni etiketlerini engellemiş bir durumda, banlamış bir durumda. Siz yaparsanız keşfete çıkmazsınız. Sayfanızda şey olur. Size keşfete çıkma kurallarından bahsedeyim. Şimdi her gün post atacaksınız. Postlarınızda max altı etiket olacak. Açıklamaya da postunuzla ilgili bir şey söyleyeceksiniz. Hani her gün bir tane post atın, bu yeterli olacak ve beğeni hashtagleri falan, e, takipçi hashtagleri falan hiçbirini yapmayın. En fazla altı hashtag koyun. Onlardan da zaten yani en fazla on tane erişim gelir. Ve on tane erişim de hiçbir şeyinize yaramaz diye düşünüyorum. Ama siz yine de etiket koyun. Onlar da e, keşfete çıkmanızı sağlıyor ama beğeni ve takipçi etiketleri koymayın. Mesela G T G T, ben seni beğendim, sen de beni beğen gibi etiketler koymayın. Sayfanız gayet gelişecektir. Keşfete çıkacaksınızdır. Ve e, açıklamaya da keşfetten gelenler lütfen takip edin yazın ki onlar da sizi takip etsin. Gayet bu şekilde on bin takipçi olabilirsiniz. Ben tüm hesaplarımda denedim. Yani bazı hesaplarımda denedim. Hepsi iki bin, üç bin takipçi üzeri. Siz de bunu deneyerek yapabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Yani bir hesaptan on bin takipçi ederseniz diğeri de sıfır olursa gayet. Haydi görüşürüz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.